Benim bir arkadaşım var Keskin'de. Çok eski yıllarda Keskin'de şey varmış. Ağır ceza reisi. Sonra Kırıkkale il olunca oraya gitmiş. Fakat diyor iş yapmadı, geri geldi Keskin'e diyor. <laughs> Öyle takılıyordu. Evet.
Hayırlı olsun başkanım.
Çok teşekkür ederim Hakim Bey. Sağ olun.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Amin. Amin.
Milletimize de size de hayırlı uğurlu olsun.
Amin. Amin. Sağ olun. Ankara'mıza, ülkemize hayırlı olsun.
Mazbatamızı hazırladık.
Tamam Hakim Bey.
İstiyorsanız e, arzu ederseniz bir şey içmek isterseniz veya o zaman mazbatamızı verelim.
Yok. Ben şimdi yanınıza geleyim.
Şurada yani bir saniye. Halledeceğim orayı. Efendim siz veriyormuş gibi tekrar rica etsem. Evet, harika. Efendim buradayız. Buradayız başkanım. Bir de bu tarafa alacağız başkanım.
Tamam mıyız arkadaşlar?
Başkanım izniniz olsa aile eşrafıyla şurada bir şu tarafta, sağ tarafta.
Burada sığar mıyız? Tamam. İzin verirseniz orada.
Şu tarafa. Estağfurullah başkanım. Biz ona göre ayarladık. Başkanım tek sadece aileyi alıyoruz.
Necati abi geçin abi.
Sadece aileyi alıyoruz. Başkanım şöyle alacağız.
Yok, geliyorum. Tek istediler.
Necati abi eğil abi. Ramazan eğil abi.
Tamam herhalde arkadaşlar. Hadi bakalım. Nasıl efendim?
Şöyle ortaya doğru alacağım başkanım.
Biraz
Arkadaşlar daha geniş.
Merhabalar.
Başkanım, önce şu tarafta bir mazbata elinizde bir fotoğraf.
Tamam. Önde mi?
Oğlum tüm kameraların karşısında diyorsun.
Gel Nursan şöyle.
Ayağının sesiyle geldi.
Gel. Hazır mıyız arkadaşlar?
Buyurun Sayın Başkan.
Hazırız başkanım.
Evet, değerli basın mensupları, bugün mazbatamızı almış bulunuyoruz. Ben öncelikle beş yıl hizmetten sonra güvenini çok yüksek oranda Türkiye rekoru kırarak belirten Ankara halkına çok teşekkür ediyorum. Bir diğer teşekkürüm hem il teşkilatımız, ilçe başkanlarımız, gönüllülerimiz, emek veren herkese, oylarıyla da destek olan tüm Ankaralı'ya çok teşekkür ediyorum. Allah utandırmasın diyorum. İnşallah bizler yine aynı şekilde hesap verebilen, şeffaf, Açık bir şekilde ortak akılla hareket eden bir belediyecilik, sosyal belediyeciliğe aynen devam edip artık hep iddia ettiğim gerçek belediye, belediyeciliğin bizim yaptığımız belediyecilik olduğunu, asfalt ve betondan, plastikten üretilen şeylerin asla ne bir proje ne bir belediyecilik olmadığını söylemiştim. İçinde insan olmayan, insana yaramayan hiçbir şeye de bir kuruş para veremeyeceğimi, çünkü bu para halkın parasıdır. Biz onların adına, onların verdiği parayı, bütçeyi idare ediyoruz. O zaman bunu son derece dikkatli harcamamız lazım diyordum. Hep bunları anlattım ve çok şükür Ankara yüksek bir oyla bu güvenini belirtti ve bizim Mansur Yavaş Belediyeciliği adını verdiğimiz belediyeciliği tescilledi. İnşallah bundan sonra da bize güvenenlerin başını eğdirecek hiçbir işin içinde olmadan aynı şekilde Ankara halkına hizmet edeceğiz ve inşallah hep beraber seçilen belediye başkanlarımızla birlikte Ankara'yı Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği şekliyle ve dünya başkentleriyle yarışır bir başkent yapmak ana hedefimiz olacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim, yeni yıllarında e, yeni bir beş yıl önümüzde. E, siz meclis çoğunluğuna da özellikle çok dikkat çekmiştiniz.
Necati abi.
Bu defa meclis çoğunluğunda elde oldu. Meclise takılan ama bu zamana kadar e, olmayan hangi iş ilk e, sizin için öncelik olacak?
Bekleyen mesela Tatlar Arıtma Tesisi'nin kredisi gibi çok önemli işlerimiz orada bekliyor. Önceliğimiz oralardan olacak. Yine insan sağlığını önceleyen projeler olacak. Tek tek, tek detaya girmek istemiyorum ama herhalde ben özellikle şunu söylemek istiyorum. Bize engel olan ve öncülük eden belediye başkanlarının hepsini kendi ilçelerinde şikayet ettim. Şu anda hiçbirisi belediye meclisinde değil. Ankara halkı onları sandıkta cezalandırdı. Şimdi diyorum ki yeni seçilen sekiz belediye başkanı var. Rakip partiden seçilen ve bir bağımsız belediye başkanı var. İlk meclis konuşmamda yine aynı şekilde onlara iki bin on dokuzda yaptığım konuşmayı yapacağım. El ele verelim. Ankara halkı bizi Ankara'ya hizmet etmek için seçti. Dolayısıyla farklı partilerden seçilmemiz önemli değildir. Seçim bitmiştir. Artık bir araya gelme zamanıdır. Gelin birlikte Ankara'nın tümüne hizmet edelim çağrımı tekrar edeceğim. Umuyorum ki bu seçimden gereken dersler çıkarılmıştır. Daha önceki dönemde yapılanların ne kadar kötü olduğunu Ankara anlayıp onları sandıkta cezalandırmıştır. Amacım bu sefer elimizden tutacakları ve birlikte çalışacakları. Ben çağrımı tekrar edeceğim. Artık gerisini kendileri bilir. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hayırlı olsun Ankara'mıza.
Geliyorum. Pardon. Abi abi biraz geriden çek. Sağ ol. Kim o ya?
Efendim hemen bana telefonu verin. Hemen geçin. Hemen. Bendeyiz Sayın Başkanım.
Çalışmıyor mu haberim yok.